Birlikte selamlıyoruz sizi. Cumhuriyet Halk Partisi Başkanımız, Adaylarımız,
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sizlere adayları Yusuf Sürücü sizleri selamlıyor.
Sesim yukarı geliyor mu bilmiyorum. Sesim yukarı geliyor mu?
Çocuklarınızın geleceği için Cumhuriyet Halk Partisi. İçerideki barışımız, kardeşliğimiz için Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğiz. Sadece sizin oy vermeniz yetmiyor. Bir vatanseverlik, bir ülkeseverlik mücadelesiyle çevrenizde ne kadar insan varsa, ne kadar dostlarınız varsa Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeye teşvik edeceksiniz. AKP yıkıldı zaten. Sorun biraz da bu.
Temeli çürük, temeli çürük, temeli. Temeli kaymış artık.
Şuna emin olmanızı istiyorum. Hani bir deyim var ya, doğan görünümlü şahin gibi görünüyorlar. O cakaları dik durun, şöyle yapın havası sadece içerideki yurttaşlarımıza ve gazetecilerimize geçerli. Sadece Orta Doğu coğrafyasındaki ülkeler değil, Avrupa'sından, Asya'sından, Rusya'sına kadar tecrit edilmiş bir ülke konumuna geldi. Davutoğlu bağırıp duruyor. Efendim angajman kurallarına uymuyorlar. Ne işin var senin orada? Ne işin var ey Davutoğlu? Niye bu ülkenin barışını bozuyorsun? Niye İslam coğrafyasının barışını bozuyorsun? İslam coğrafyasında Irak'ından, Libya'sından, Lübnan'ına kadar 10 milyon Müslüman birbirini öldürdü. 10 milyon. Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki süreçte barışı, kardeşliği, dış politikanın, iç politikanın mimarı olarak görev alacaktır. 29 milyon yurttaşımız yoksullukla boğuşuyor. 29 milyon. 6 milyon insanımız işsiz. Esnaf perişan. Allah aşkına içinizde kredi kartı borcu olmayan bir kişi parmağını kaldırabilir mi?
Bir kişi. 56 milyon seçmenimiz var. 42 milyon borçlumuz var. 42 milyon. Böyle bir ekonomi sürdürülebilir mi? İki, yolsuzluğu tarihe gömeceğiz. Bu ülkede asla ve asla, asla yolsuzluk olmayacaktır. Yolsuzluk cümlesi bile kullanılamayacaktır. Üçüncüsü, en önemlisi, yasaksız bir Türkiye yaratacağız. O Dijitürk'ün nasıl satıldığını, o Dijitürk, devletin, milletin malı olan Dijitürk'ü 18 ay AKP'nin arka bahçesi gibi çalıştırdılar. Sonra ahbap çavuş ilişkileriyle bir Katarlı'ya verdiler. Şimdi Katarlı'ya da diyorlar ki bize muhalif olanları, CHP'yi, CHP'nin dışındaki siyasi partileri kendilerini ifade edebilecek kanalların kablolarını kesin. Vallahi neyi keserseniz kesin, Sayın Davutoğlu kurtuluşunuz yok. Cumhuriyet Halk Partisi ensenizde olacak.